God, feel like I'm always lazy. I wonder if God made me at half of the speed as she did with my friends and my peers, so my lens isn't clear and my future feels foggy and blurred. So yeah, I made this sorry ass beat just so that I could talk to you over your screen, and I could ask if you kept all your dreams.
Tekrardan merhaba kanalıma ve bu videoya hoş geldin. Eğer beni tanımıyorsan ben Nurnisa, Hacettepe Tıp'ta 5. sınıf öğrencisiyim. Yani stajyer doktorum ve bugün sizlerle bir staj günümü paylaşmaya çalışacağım. Nöroloji stajındayım şu anda, yoğun bir gün oluyor. Aslında ders ders gidiyor daha çok. Serviste bir de takip etmemiz gereken bir hasta odamız oluyor. O hasta odasındaki hastalardan biriyle de sınava giderken hasta sunumu hazırlamış bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Bu şekilde şimdilik hızlıca hazırlanıp benim öğleden önceki pratik servis dersine yetişmem gerekiyor. Hızlıca kahvaltı edeceğim, çantamı falan hazırlayacağım. Birazcık size <laughs> arayı açtığımız için o kısımlarda anlatarak aslında bahsetmeye çalışacağım. Şimdi dediğim gibi hızlıca kahvaltı edelim, çantamızı alıp çıkalım. Gün içinde sizi daha da aydınlatmaya çalışacağım bu stajda neler yaptığımla ilgili. Dönem 5 nasıl geçiyor birazcık bunu da anlatmak istiyorum. Çünkü yorucu bir yıl ama aslında 4. sınıf kadar zor da değil. Birazcık değişik, sürekli bir şeylere yetişmeye çalışıyorum. Ama adapte olmakta daha zorlandığım bir yıl oldu. Bilmiyorum, geçen yılın belki de zor olduğunu kabul ettiğim için hani direkt sorgulamadan hayatıma devam etmiştim ama bilmiyorum, bu yıl dinlenmeyi bekliyordum. Daha dinlenmeyi bekliyordum. Ya da bilmiyorum, benim döngülerim birazcık daha yoğun başladı. Her gün gitmem gerekiyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi hastayım ve de neyse konuşacağız. Şimdi hazırlanalım. Gece ders çalışırken yani bayağı dağıldım ve toplamadan uyumuşum şu an. Tüm dağınıklığımla sizleri selamlıyorum. Notlarımı da yanıma alacağım. Çünkü hem kitabımız var aslında hem de bir notu okumamı önerdi üst dönem arkadaşlarım. O yüzden okuyacağım. Bunu da yanıma alıyorum. Nöroloji kitabı ve nöroşirurji kitabı okulunda var. Böyle güzel oluyor bunlar. Çünkü kendi hocalarımız hazırlıyor ve sınavlarda faydalı oluyor. Derleyici, toplayıcı oluyor bence notlara göre bu kitaplar. Dahiliyedeki çok fenaydı ya ama dahiliye neyse, dahiliye geçti bitti. Konuşmaya gerek yok daha fazla. Bu arada dahiliyeye girecek alt dönemlerime başarılar. Kolay gelsin diyebilirim. Hele ilk döngüde alanlara o kadar kolay gelsin ki neyse. Şarj aletimi, elektronik eşyalarımı aldığım bir kitim var. Hep yanımda mouse'um, şarj aletim. Bilgisayarınkini çıkaralım, ağırlık yapmasın.
5. sınıfta bir de sürekli olarak bir şeylere yetişmeye çalışıyorum diye söyledim mi az önce? Bir şeylere yetişmem gerekiyor. İşte derse gidiyorum, ders öğleden önce, işte öğleden sonra çok absürt saatlerde başlıyor. O arada hani böyle bir 40 dakika falan çalışsan olur gibi bir aralığın oluyor. Hani çalışsan konsantre olamıyorsun, çalışacak yer bulamıyorsun o arada. Masalar vesaire hep dolu oluyor okulda. Kütüphaneye gitsen <laughs> zaten oraya gidip gelene kadar hani o 40 dakika giderek azalıyor. Otursan çok boş yapmış oluyorsun ve gün sonunda çok yorulmuş oluyorsun bence sürekli boş yapınca falan da. Neyse, böyle bir yetişme hali var. TUS dersleri desen ki benim dershanemde haftada bir gün başladı. Haftada 2 gün başlayanlar da var. Nasıl yetişiyorlar anlamıyorum. Hani ben artık sadece bilgisayardan dinlemeye başladım ve hani gidip nasıl yetişiyorsunuz arkadaşlar? Bu enerji nereden geliyor bilmiyorum. Ben o kadar enerjik değilim ya da işte bilmiyorum. Vücudumda bir şeyler yanlış gidiyor bu aralar. Hasta da oldum bu şekilde. Şimdi bir poğaça ısıttım. Yanına zeytin peyniri falan çekip yiyip servise gideceğim. Pratik derste de muayene anlatıldı aslında bugüne kadar. Nörolojik muayene çok önemli bir muayene. Bilmiyorsanız ya da biliyorsunuzdur. Her neyse, bunu niye düşündüm. Nörolojik muayeneyi tekrar ediyoruz. Dün mesela hocamız bir hasta getirmişti. Onun hikayesini alıp sırayla işte katılarak biz hikayesini aldık. Hoca eksiklerimizi tamamladı. Hikaye alma çok önemli gerçekten aslında. Ben de bazen hani eksik hissediyorum kendimi bu konuda ama bu tarz derslerle daha güzel öğrenebiliyoruz diyebilirim. Bu şekilde her hoca kendine özgü bir ders işliyor. Bazen de birbirimizin üzerinde muayene yapmamızı isteyen hocalar falan oluyor gibi gibi. Muayenede tam çalışmadım. Birazcık o yüzden <laughs> korkarak gidiyorum bu derslerin hepsine. İkinci haftada da çalışırsın artık, neyse. Yiyip çıkalım. Benim bir konuşasım varmış uzun süre sonra diye yorumladım. Ben bugün intern gibi görünüyorum bence. Böyle. <clears throat> Çok da uyumlu oldum istemeden. Lacivert gri, lacivert gri. Yılın ilk scrubs'ını giyiyorum. Hasta oluşumdan ötürü kombin yapmaya çok üşendim. Bu yıl normalde scrubs giymeme kararı almıştım ama elendim. Nöro'da elendim ben.
God, feel like I'm always lazy. I wonder if God made me at half of the speed as she did with my friends and my peers, so my lens isn't clear and my future feels foggy and blurred. Oh yeah, I made this sorry ass beat just so that I could talk to you over your screen. And I could ask if you kept all your dreams or they washed away clean and left you jaded, tired, and
Bugün hiçbir arkadaşım okulda olmadığı için 10 saat kafe tıpta yalnız oturuyorum.
İntern arkadaşlarım zaten sürekli çok yoğun oluyorlar. O yüzden mesai saati bitmeden asla öğle arasına da çıkamıyorlar. Stajdaki arkadaşlarım da hep boş stajlarındalar.
We always countless hours, so I should not waste mine. I mean, our eyes are closed and we're asleep a fourth of our time. So, what do you think? Oh, I just think God feel like I'm always lazy. And oh my God, I need to stop.
Pediatri yoğun bakım intoşumuzla birlikte.
35 iğrenç bir yer. Gerçekten.
Şu an dünyanın en mutsuz internü Nesliş olabilir. Yani mutsuz demeyelim de yoğun diyelim.
Ama 2 günüm kaldı sadece. O yüzden mutluyum.
Son bir nöbet. Ha gayret Nesliş. <laughs> O kadar yoğun ki nöbette hani bir boşluğuna gidip kahve bile içemedim. Asla denk gelemedik.
Evet.
O kadar yoğun. Uyuma zaten öyle bir şey yok.
Evet, uyumadan tutuyorum nöbetleri.
Maalesef az kaldı ama bu ay bitiyor. Sonra Nesliş'e rahat bir internlük diliyoruz.
İş.
Manifestliyoruz.
Manifest. Aynen.
Geçmece şimdi amfi dersimiz var. Topluca aldığımız.
I got a shawty and she right with me, but she working overtime, you see. I've been spending all day thinking about you and how we gon' make it out, baby, come through. I'ma keep it real and you know that. Sometimes I wanna feel, wanna go back. I pop me a pill, wanna slow down. Dreams ain't get
Yemeğe gidiyoruz şu anda.
Güzel görünüyor.
Hep birlikte. Bir şey söyleyeyim mi? Buranın ışığı akşam çok güzel oluyor. Sabah da çok güzel oluyor.
Evet, oha! Gerçekten bayağı güzel görünüyor.
Hep de sizinle burada çekiyorum yemeğe giderken. <laughs> Odama yeni gelebildim. Saat 6:30 oldu ve aşırı yorgun olduğum için normalde bugün yemeği kendim yemeyi planlıyordum ama aşırı yorgun olduğum için yemekhaneye gittim gene. Aynı yemeği yedim öğlenki ama hani aşırı yorgunum, anlatamam. Hani bugün biraz daha iyi hissediyordum kendimi ama fiziksel olarak çöktüm birdenbire. Şimdi bir üstümü falan değiştireceğim, etrafı toplayacağım. Sonra soru cevap butonu açmıştım Instagram'dan. Eğer beni takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Oradaki soruları biraz cevaplayalım, sohbet edelim, içecek bir şeyler hazırlayacağım. Bir konuşalım, aramız bayağıdır hani açık kaldı. Bayağıdır hani ben de çok video çekmiyordum. Yeni dönem başladı, merak ettikleriniz vardır. Bir arayı kapatalım artık.
If you're down for that, swipe left, swipe right. Swipe left, swipe right. I know that he left your side. So I might.
Matcha latte'mizi hazırladık. Şimdi sorulara bakacağım. Hiç bakamadım bile, biliyor musunuz? Sadece ilk gelen birkaç soruyu okuyabildim. Hani etkileşimde bulmadığımız için uzun süredir acaba soru geldi mi paniği falan bile yaşadım. Şimdi geçiyorum, sorularınızı cevaplayacağım. Bayağı umarım merak ettiğiniz <laughs> şeyler vardır. Yoksa kendi kendime konuşacağım yine. Geçiyorum.
Evet, matcha latte'mi aldım. Soruları da iPad'ime aktardım. Şimdi oradan cevaplayacağım. Soru sorup katkıda bulunanlara teşekkürler. Bir dahakini kaçırmak istemezseniz veya yine oradan da vlog çekmediğim zaman başka içerikler, storyler, işte okul hayatımı vesaire paylaşmaya çalışıyorum, günlük hayatımı. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz, postnurnisa. Ayrıca bu videoyu beğenerek ve yorum yaparak ve kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Bu da bir diğer hatırlatma. İlk soruyla başlıyorum hazırsak o zaman. Okul dışı hayatında neler yapıyorsun? Videolarını çok beğeniyorum. Başarılar, teşekkür ederim. Okul dışı hayatımda, yani aslında geçen yıl <laughs> okul hayatım dışında çok bir hayatım yoktu. 4. sınıf çok yoğundu. Bilmiyorum, en boş stajım kadın doğumdu hani. Onda bile ancak kendime gelip hani dahiliyeye psikolojik olarak kendimi hazırlayabilmiştim ancak. Ama bu yıl daha böyle boş olduğumuz bir zaman aslında <laughs> daha sık içerik çekebilirim. Hani bilmiyorum ama ancak işte bu sefer de bu yıl TUS dersleri vesaire başladı. Her şeye yetişmeye çalışıyorum. Sanırım yanlış görmediysem onunla ilgili de soru var. Onu çok anlatmayacağım o yüzden ama yine hep böyle bir şeylere yetişiyorum. Çok zor bir yıl değil ama bir şeylere yetişmeye çalışıyorum. Ancak okul ve sosyal hayat dengemi kurabiliyorum hala. Güzel dilekleriniz için de teşekkür ederim. Videolarımı beğendiğiniz için de. TUS mu yurt dışı mı düşünüyorsun? Şu an için TUS çalışıyorum ama yurt dışında da birkaç yedek planım var. Hani gerçekten burada olmak istemediğime emin olursam onları da değerlendirebilirim. Ama örneğin Amerika'ya gitmeyi yani ben kafamda en azından şu an için eledim. Amerika seçeneklerim arasında değil. Mezun olduktan sonra da değerlendirebileceğim birkaç ülke var kafamda. Bu şekilde eğer hani uzmanlığıma başlayıp burada yine yaşadığım hayattan, aldığım eğitimden memnun olmazsam bu seçenekleri değerlendirmeyi düşünüyorum. Ama şu an için TUS ve Türkiye'de gibi düşünüyorum kendi kariyerimi. Ankara'da okumak nasıl diye bir soru var. Ankara'da okumak bence aslında bilmiyorum, İstanbul'da okumaya göre bir tık daha rahat demek istiyorum. Çünkü yani burada da aslında ev kiraları vesaire bizim okulumuzun çevresinde hani çok iyi bir yerleşim yeri olmadığı halde pahalı aslında bence artık. Artık pahalı olmayan bir şey yok ama yine de bir tık daha bence İstanbul gibi büyük bir şehre göre daha kolay ulaşımı, daha az vakit alıyor gibi geliyor bana. Onun dışında yapmak istediğiniz şeyleri bulabiliyorsunuz. Biraz bunaltıcı bir şehir. Çok uzun süre kaldığınızda ev özlemi, başka bir yere gitme isteği içinizde oluyor. Bir yerden sonra insanı sıkıyor. Ama öğrenci olarak yani bence değerlendirilebilecek bir şehir. Ben seçimimden memnunum şu an için, öyle söyleyeyim en azından. Sıkıldığımda da dediğim gibi eve giderek işte bir şekilde bir yere seyahat ederek değerlendirebiliyorum kendi adıma konuşmak gerekirse.
Bu kadar <laughs> zorluğa değer mi Hacettepe diye bir alt dönem sanırım arkadaşımız. Dönem 2 ya da 3 mü bilmiyorum, emin değilim. 1 değil ama dönem 2 sanırım. Dönem 2 ve dönem 3 bizim okulumuza gerçekten çok zor. Böyle bu seçiminizi sorgulayacağınız, aslında biz hep kamera önünde bir şeyleri anlatıyorum ben de. Ama hani diyorum ki acaba gerçeği yansıtabiliyor muyum? Çok zor gerçekten. Okulumuzun eğitim sisteminin gerektirdiği bazı şeyler var. İşte finaldir, geçmedir, kalmadır. Bunlar birazcık acımasızca bence ve tüm bir yıl özellikle dönem 2 ve dönem 3'te bunun stresi gerçekten insanın üstünde çok iyi oluyor. İnsan o zamanlarda bir değer mi diye sorguluyor gerçekten. Özellikle preklinikte bence o kadar yoğunluğun arasında sürekli komiteye giriyorsun, sürekli geçme kalma endişesi yaşıyorsun. Gerçekten anlıyorum seni ama ben en azından dönem 4'ten sonra değdiğini düşündüm. Dönem 4 ve 5'ten sonra özellikle burada edindiğim hekimliğime katkıda bulunacak şeyler oldu ve iyi ki Hacettepe'deyim dediğim günler oldu. Ancak bunu internlükten sonra tekrar cevaplamak istiyorum. Çünkü intern <laughs> arkadaşlarımla konuşuyorum. Onların da hepsi aslında bu durumdan ve burada olmaktan çok şikayetçiler. İşte sürekli ayak işi yapıldığından bahsediyorlar. Sürekli işte başka <laughs> meslek gruplarının işlerini yapıyor olmaktan, bir üstün ayak işini yapıyor olmaktan çok şikayetçiler. Dolayısıyla işte TUS çalışmak isteyen, kendine vakit ayırmak isteyen kişiler bu durumdan özellikle daha da şikayetçi oluyorlar. Gerçekten yoğun bir dönem aslında klinik kısımda. Değer mi? Yani ben en azından buradan mezun olacak olmaktan mutluyum. Değer mi sorusu? Ya bence değer ya. <laughs> Bilmiyorum. Çok şey anlattım ama ben değer olduğunu düşündüğüm için hala buradayım, öyle söyleyeyim. Bir sonraki sorumuz, sınava çok aşırı mı çalıştın? Hangi sınavı kastettiğini anlamadım ancak üniversite sınavı diye düşünüyorum. Çünkü genelde bunu merak ediyorlar. 11. sınıf ve 12. sınıfta çalıştım. Bununla ilgili bir video var kanalımda. Çok mu çalıştım, az mı çalıştım? Orada birazcık bir linçlendim de hatta o videonun yorumlarında. Buraya bir yerlere bırakıyorum. Bakabilirsiniz, o videoda tamamen nasıl çalıştığımı anlattım üniversite sınavına. Yaka kartlığımı nereden aldığımı sormuşsunuz. Bu videoda taktığım hangisiydi? Ha, mor olan. Onu her yıl tasarlayan bir ekip var. O bizim okulun tasarladığı, öğrencilerinin tasarladığı bir yaka kartlıydı. Ben oradan almıştım bunu. Stajlara ve TUS'a aynı anda nasıl çalışıyorsun? Programın var mı? Bu da mı alt dönem sanırım? Alt dönem birinin sorusu. Stajlara çalışmak dönem 4 kadar zor değil dönem 5'te bence. Hem bir şeylerin birikimi oluyor, işte atıyorum bir muayene hakimiyetini, yani tamam hani pediatrik ve dahili Muayenede nörolojik muayeneye çok değinilmiyor ama ben şu an nöroloji stajında olduğum için bundan örnek veriyorum. Tamamen yabancı olduğum bir süreç gibi olmuyor dönem 5'teki stajların. Hastaneye alıştığın, daha rahat sözlü çalışabildiğin, o sistemi oturtabildiğin bir yıl ve daha az zor stajın olduğu bir yıl. O yüzden stajlarda çok sıkıntı olmayabilir bence dönem 5'te. Ama TUS'a çalışmakta ben de şu an zorlanıyorum. Programım var mı? Program yapmayı denedim. Yine üniversite sınavına hazırlandığım şekilde haftalık kendimi takip etmeye çalışıyorum. Şöyle söyleyeyim, işte haftalık olan derslerimi dershaneye de yazıldım ben. Onları kaçırmamaya çalışıyorum şu an için ama henüz keşfedebildiğim bir alan değil TUS'a çalışmak. O yüzden çok bir şey söyleyip yanlış bir şey söyleyip yanlış yönlendirmek istemiyorum kimseyi. Ama zor yetişiyorum, öyle söyleyeyim. Hani gerçekten bir şeylere yetişiyorum sürekli. Dönem 5 hani kolay gibi ama bir şeylere yetişmeye çalışıyorum sürekli. Hani bir yerden bir yere giderken bile böyle bir his var içimde, nedense bilmiyorum. Hangi uzmanlık bölümünü istiyorsunuz diye bir soru var. Soğudu, bunu hiç içmedim. Cerrahi bir branş istiyorum. Bununla ilgili birkaç düşüncem var. Henüz o stajları da almadığım için çoğunluğunu bir şey söyleyemiyorum ama genel olarak cerrahi seviyorum. Girişimsel ya da bir cerrahi kısmı olan bir uzmanlık seçmeyi düşünüyorum. Güzel dileklerini ileten, güzel düşüncelerini paylaşan kişilere de teşekkür ediyorum buradan. Soru bölümüne çok güzel şeyler yazanlar da olmuş. Ders çalışacak motivasyonu kendini nasıl buluyorsun, ne gibi şeyler seni motive eder diye bir soru var. Ders çalışacak motivasyonu her zaman bulamıyorum ama bence en motive eden şey beni bir hedefimin olması, o hedefe ulaşmak için elimden geleni yapma isteği beni motive ediyor ama her zaman motive olamıyorum. Her zaman motive olamayacağımı kabul ettiğimde de belli bir çalışma düzenimin, bir disiplinimin olması beni bir şekilde istediğim yere götürecek diye düşünerek motive olamadığım anlarda da bu şekilde kendimi çalışmaya adapte ediyorum diyebilirim. Sınav stresini, gerginliğini yenmek için ne yapıyorsun? Bu konuda çok başarılı bir insan değilim maalesef. Çok panik panik giderim sınava. Önünde böyle hani yürüyemem. İlk sözüme giderken hatta cidden yolda yürüyememiştim ve öğlen yemek yiyip böyle yutamıyordum. <laughs> Hani bu konuda çok doğru bir cevap veremem. Böyle sınavın son dakikasına kadar elinde notlarla gezen o kişi benim maalesef. O yüzden bilmiyorum. Sanırım ben de yenemiyorum. Daha çok video demiş birisi. Gelecek diye umuyorum. Gerçekten her zaman motive olmak zor oluyor bu konuda ama elimden geleni yapıyorum diyebilirim.
Tıp için mezuna kaldım ve bu süreç biraz zorlu geçiyor. Lütfen motive, seni çok seviyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Bu şekilde konuştuğum birkaç arkadaş vardı. Birisi özellikle mezuna kaldığı yılın sonucunu, işte benim konuşmalarımdan motive olduğunu vesaire benimle paylaşmıştı. Çok mutlu olmuştum. Sonra mezuna kaldığı süreçte Cerrahpaşa'yı kazanmıştı. Sanırım Hacettepe'ye de gelebiliyordu ama Cerrahpaşa'da olmayı tercih etmişti konuşmalarımız, tartışmalarımız sonucunda diye hatırlıyorum. Bu şekilde olan çok örnek var. Bu konudaki başarı hikayelerini izleyebilirsiniz. Olmak istediğiniz yeri araştırıp bu konuda motive olabilirsiniz. Oradaki kişilerle iletişime geçip motive olabilirsiniz diye düşünüyorum. Bence eğer karar verdiyseniz bu zor bir şey değil. Bunu gerçekten güzel yönetirseniz tecrübelerinizle birlikte bence şanslı bile sayılırsınız. O yüzden başarılar diliyorum. Soruların bazıları birbirine benziyordu yine. Onları da okuduğum bir kısmını ama özetle bu şekilde. Teşekkür ederim soru sorarak katkıda bulunan herkese. Şu anda beyin ve sinir cerrahisi stajındayım. Bugün ameliyathane günü. Tabii ki sizlerin de bunu çok sevdiğini biliyorum. Ben de gerçekten çok seviyorum ameliyathanede bulunmayı. Gözlem olsa bile hani bir şeyler yapmayı seviyorum ve sizinle paylaşmaya çalışacağım. Aynı zamanda bu hafta sınav haftam. Cuma günü bu stajın sınavını da vereceğim. Sözlüsüyle birlikte teorik sınavını. Bir yandan da böyle çalıştığım koşuşturmacalı bir gün olacak. Hem study vlog gibi düşünebilirsiniz. İşte belki sözlüğe nasıl çalıştığımı anlatırım size. Hem de ameliyathane günü olarak düşünebilirsiniz. Şimdi kahvaltı edeceğim hızlıca. Sonra ameliyathaneye geçeceğim. Zaten biraz geç kaldım ama bir şeyler yemeden gidersem bayılacağımı bildiğim için <laughs> kahvaltı edeceğim biraz şimdi. Kahvaltı olarak elma ve bir avuç ceviz yiyeceğim. <laughs> Annem bunu izlediğinde duygulanacağı için özellikle belirtiyorum. Çünkü normalde meyve yemem. Ama artık en azından tüketmeye çabalıyorum. Yani yemekhanede çıkmıştı mesela. Orada yemeyeceğimi biliyordum ama hani böyle pratik kahvaltılarda faydalı olduğu için, yani benim de işime geldiği için yiyorum mecbur ama normalde hani hiç aklıma meyve yemek gelmez. Belki bir tek yulafla işte muz tüketiyorum ama onun dışında çok tüketmiyorum. Annem çok duygulanacak o yüzden. <laughs> Şimdi hızlıca yiyip çıkıyorum. Şöyle hızlıca neler giydiğimi de göstereyim. Puffer ceket, çizgili bir body, şöyle kumaş bir pantolon ve sırt çantam ameliyathaneye gittiğimde kitaplarım falan olduğu için daha kolay oluyor. Hızlıca çıkıyorum. <laughs> Çok geç kaldım gerçekten.
Swipe Swipe right, swipe left, swipe right. Yeah. Be left your side. Might make you mine if you're down for that. Swipe left, swipe right. Swipe left, swipe right.
Şimdi ameliyat uzayacakmış. O yüzden hoca bizi ders çalışmamız için gönderdi. Sonra mikroskopa geçtiğinde ve ameliyatı görebileceğimizde geri gideceğiz. Derse 20 dakika var ve ben yemek yemedim sabahtan beri. Sadece elma yedim.
Up with that. 11 out of 10 like spinal tap.
Atıştırmak bir şeyler aldım. 15 dakika sonra dersim var. Hızlıca yiyip oraya geçeceğim.
Back, back out, they so cold. Got me glad that I pulled away to go. Like, oh, that's how it goes. This way, that way, 'cause you never know. This about us, it's about us. Not sure where.
Sözlü makyajının özeti, iyi bir kapatıcıyla bir önceki günün yorgunluğunu kapatmak. Hatta zor bir stajsa tüm stajın yorgunluğunu kapatabilmeli. Kombinim bu şekilde. Üstüne önlük giyiyoruz zaten sözde. Altına makosan giyeceğim ama <laughs> çorabım kaçtı. Şimdi onu değiştirip hızlıca çıkacağım. Bir tık tatlar kaçtı. Neyse, makyajım güzel oldu. Bakın en azından canlı ve mutlu görünüyorum. Hızlıca hazırlanıp önlüğümü alıp çıkıyorum.
You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other. Wrote you a letter, sent a message to the that day. Skip.
Sözlüm bitti. Güzel geçti. Her şeyi anlattım. Sözümüz bitti. Gayet güzeldi. Sınavımız da zaten güzeldi, değil mi? Ayşenur da süper geçmiş.
Gayet güzeldi ya. İyi geçti.
Ayşenur'a derece öğrencisi misin <laughs> diye sormuşlar. Böyle birazcık zorlu bir, yani çok değil de işte gene kısmi olarak zorlu bir jüriden girmiştik ama güzel geçti. Mutluyuz o yüzden.
Şimdi sözümüz güzel geçtiği için bu klasik hastane girişinde fotoğraf çekilmeye geldik. Bu ilk sanırım sözden sonra böyle fotoğraf çekebiliyorum doğru düzgün, aklımız başında. Hani <laughs> NRŞ'nin orada çekilmedik ama yine. Orada çekilseydik ilk olacaktı sanırım. Öyle. Şimdi biraz dinlendik, boş yaptık kafe tıpta. Bir yandan nöroloji stajım hala devam ettiği için onunla ilgili bir şey yapmaya gidiyoruz. Hasta hazırlamamız gerekiyor sınava kadar. Şimdi kendi hastama hiç bakmamıştım. <laughs> 2 hafta kaldı. Son haftalara bıraktım maalesef. Hazır bugün böyle <laughs> kafam rahatken ona bakacağız şimdi.